Şanlıurfa'da belediyelerin başarısızlığı seçime yansıdı. Türkiye'de yapılan son seçimlerde, Şanlıurfa Merkez İlçe Belediyelerinin başarısız performansı ve hizmet eksiklikleri, Adalet ve Kalkınma Partisi için ciddi bir kan kaybına neden oldu. Özellikle Haliliye ve Karaköprü ilçelerinde, oy oranlarında belirgin bir düşüş yaşandı. Bu durum, yerel yönetimlerin vatandaşların beklentilerini karşılamadığına ve yetersiz çalışmalara sahne olduğuna işaret etti. Şanlıurfa'da Karaköprü ve Haliliye belediyelerinin başarısızlığı, son seçim sonuçlarıyla açıkça görüldü. Haliliye ilçesinde, AK Parti'nin iki bin on sekiz yılında elde ettiği yüksek oy oranı olan yüzde elli dokuz virgül otuz beş, iki bin yirmi üç seçimlerinde ise yüzde elli virgül seksen dokuza geriledi. Benzer şekilde Karaköprü ilçesinde de AK Parti'nin oy oranı iki bin on sekizde yüzde elli beş virgül on sekiz iken iki bin yirmi üçte yüzde kırk beş virgül otuz beşe düştü.